Duru, seninle bir oyun oynayalım mı?
Ne?
Kutuya ben birkaç bir şeyler koydum. Onun içinde ne olduğunu tahmin etmek ister misin?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Bu kutunun içinde neler var?
Jelibon.
Jelibon mu? Jelibon nerede var burada? Varmış. İşte jelibon. Bu kutunun içinde neler var?
Cips.
Cips mi? Var mı acaba? Yok mu? Var mı? Yok mu? Bakıyorum. Cips varmış. Al bakalım. Kazandın. Bu kutunun içinde neler var?
Hmm, ceviz.
Cips mi?
Ceviz.
Ceviz. Bakıyorum. Evet, ceviz de var. Al bakalım. Bu kutunun içinde neler var?
Muz. Merak etme.
Muz. Bu sefer sen aç.
Evet.
Evet. Tamam, kalanlar. Bunlar da benim.
Hayır.
Vermem.
Hayır.
Hayır, bunlar da benim. Bunları da ben yiyeceğim.
Daha yok. Daha yok. Daha yok.
Hayır. Kalanlar benim oldu.
Bir dakika. Sana vereceğim. Bir dakika. Bunu alabilirsin.
Tamam, kapat bakayım, açayım. Açıyorum. Bana kalanlara bakıyorum. Duru, boş kutu bu.
<laughs> Çikolatam var.
Hepsini almışsın.
Bir daha.
Boş kutuyu bana bırakmışsın. Al, bu kutu senin olsun.
Hayır.